Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi size son sistemi üretimi yaptığım Doğan'ı tanıttıracağım. Şöyle yakından göster. Bu benim soy ismim Doğan. Son üretimi yaptığım çubuklar. Bu da bizim krallar. Her iki ürün de benim arkadaşlar. Bunda sadece tüp var. Bunda tüp artı destekleyici mineraller, yedi türde destekleyici mineraller var. Daha iyi nokta atışı yapsın diye böyle bir şey tasarladık. Şimdi bunu zaten dünya ihraç ettiğim bir ürün. Bunun namını herkes duydu. Bunun bir tık gelişmişini, Doğan'ı gerçekleştirdik. Hiçbir masraftan kaçmadık. İtalyan rulman on numara bir şey, çok güzel, çok kullanışlı. Arasındaki farkları söyleyeyim. Ee, aslında fazla bir fark yok arkadaşlar. Bu, bununla bunun boşluk hareketi aynı. Duvar hareketi aynı. Sadece malzemeye daha nokta iyi atış yapabilmesi için yeni doğanları üretimini yaptık arkadaşlar. Şimdi ufak bir deneme yapacağız. Şöyle ıslak bir zemini göster. Burası ıslak bir zemin. Su kuyusu var. Bahçede dört beş türde kuyu var. Şöyle yakınlaş. Tutuş şeklimiz aynı. Bakın. Yön vermiyor. Zemin de ıslak. Yön vermiyor. Şöyle bir daha tutayım. Arkamda da kuyu var. Şimdi bendeki şu göster. Şöyle atacağım. Yani ufak bir deneme yapıyoruz. Biraz önce yön vermiyordu. Şöyle tuttuğum gibi bakın. Çok hassas dönüyor. Ee, mükemmel bir kullanışlı. Şöyle bir daha tuttuğumda o yöne doğru artık şöyle bakın. Şöyle artık neredeyse bakın arkadaşlar. Dön dedi, döndük. Üstten göster. Tam on ikiden vuruyor hedefe. Ee, gel böyle. Burada zaten. Ee, bunlar bizim yeni doğanlar. Biraz geniş göster. Heh. İsteyene bundan göndermeye devam ediyoruz. İsteyen arkadaşlara bundan göndermeye devam edeceğiz. Bunlar yeni sistem birer canavar. Herkese sevgiler, saygılar.